Evet arkadaşlar, şimdi bu arsamız iki bölümden oluşuyor. Şuraya kireç uygulaması yapılmıştı geçen sene. Şu anda hava dünden beri yağmış. Bugün yağmadı daha. Şurada yok. Önce şuraya bir bakalım. Şu tarafına ama fark etmez.
Burayı işlemek çok zor. Çamur yapışıyor küreye. Yani tabanında taş gibi zaten. Gördüğünüz gibi yapışık bir vaziyette.
Evet. Şimdi diğer tarafa geçelim. Hiç kesmeden.
Tamam.
Diğer tarafa geçelim.
Şimdi bu kısımda da uyguladıydık.
Burası uygulama yapılmış yer. Görüyorsunuz yan yana. Ya <laughs> buraya yağmur yağmamış, ne dersin?
Abi bulut geçmiş gibi.
Buradan bulut geçmiş.
Pamuk gibi. Ve çamur olmasına rağmen küreye yapışmadan çalışılabiliyor.
Buraya.
Hiç sorun yok.
Evet. Olay budur.